Gelin hanım, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, yoklukta ve varlıkta hiç kimsenin baskısı altında kalmadan yanınızdaki yakışıklı beyefendiyi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Damat Bey, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, yoklukta, varlıkta, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan yanınızdaki güzeller güzeli hanımefendiyi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Müsaadeniz olursa ben bu evet cevabını kabul etmeyeceğim. Damat Bey, lütfen son kez soracağım. Lütfen yüksek bir, istekli bir evet alalım. Değil mi? Müsaadenizle tekrar edeceğim. Damat Bey, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, yoklukta, varlıkta, yanınızdaki güzeller güzeli hanımefendiyi hiç kimsenin baskısı altında kalmadan bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Daha çektim. Nikah şahitlerimiz de oldukça heyecanlı maşallah. Ben çiftimize bir ömür boyu mutluluklar dilemeden önce eş ilan ediyorum. Aile cüzdanında hane halkının reisini veriyorum. Bir ömür boyu da mutluluklar diliyorum. Damat Bey, gelin hanımı öpebilirsiniz.